Değerli konuklar, sevgili dostlar, Crypthoughts'un bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Kripto dünyasındaki, merkeziyetsiz dünyadaki gelişmeleri çok değerli konuklarımızla tartışmaya, keyifli sohbetler yapmaya devam ediyoruz. Bugün de stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Bithero C E O'su sevgili Fatih Otluoğlu. Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle Bithero markamız hayırlı olsun. İsterseniz buradan bir girelim sohbete.
Teşekkür ederiz.
Ee, bakıyoruz kripto dünyasında önemli değişimler, dönüşümler oluyor. Hem Türkiye'de hem dünyada. Ee, resim değişiyor, farklı yaklaşımların ön plana çıktığını, e, sektörü hızlandıracak gelişmelerin ön plana çıktığını görüyoruz. Böyle bir dönemde e, yeni bir markayla e, yer almakta e, bir stratejik karar gördüğüm kadarıyla. Ne vardı bu kararın arkasında? Bithero'nun pozisyonlanması ve vaadi ne?
Evet, kripto para sektörü gerçekten çok hareketli. Daha da e, kendi yaşam döngüsünün çok başında olduğunu düşünüyoruz. Gün geçtikçe büyüyor. Türkiye zaten adaptasyonda kripto para e, kullanımında, alım satımında çok önde geliyor. Tabii e, çok büyük bir pazar. Biz de hem teknolojik bir devrim olan hem de yeni bir yatırım aracı olarak da konumlanan ve çok hızlı büyüyen bu sektörde yeni bir oyuncu olarak, yeni soluk getirecek bir oyuncu olarak belli noktalarda tabii ki farklılaşarak e, bu sektöre girdik. Yaklaşık bir yıl önce aslında e, bu karar ve fikir ortaya çıktı ve çalışmalara başladık. iki Nisan'da son kullanıcımızla buluştuk. Biraz pilot lansman gibi oldu. on üç Mayıs itibariyle de ulusal lansmanımızı yaptık. E, tüm mecralarda marka iletişimimiz devam ediyor ve oldukça da memnunuz. Çok e, ilgi gördü. E, çok farklı ele alıyoruz bazı kavramları. Bunu da ilk reklam filmimizde de zaten biraz gösterdik. Çok ilgi çekti. E, peki Bithero'nun iddiası ne? Aslında
Evet, ben de onu soracağım. O fark nereden kaynaklanacak?
evet, aslında sektörde bir yandan da e, çok fazla oyuncu şirket ismi duyuluyor. E, bizim yola çıkma e, ve pozisyonlan, pozisyonlanmamız aslında özellikle e, bu yepyeni bir teknoloji ve trend olan ama e, tabii yeni bir teknoloji olması itibariyle de e, biraz korkutan, uzak durulan, e, karışık gelen kripto para endüstrisine girişi kolaylaştırmak, özellikle yeni kullanıcılara e, burası için bir köprü olmak ve onların sağ kolu ve rehberi olmak. Tabii deneyimli kullanıcının da sayısı hiç az değil. Dediğim gibi adaptasyon çok yüksek. Onlara da çok hızlı, pratik, kolay işlem yapabilecekleri sağlıklı, güvenilir bir alternatif platform sunmak. Konumlamamız bu şekilde. Peki neyi farklı yapacağız? Aslında iki tane başlık sayabilirim bunun için farklılaşacağımız noktada iddialarımız. Biri kullanıcı deneyimi.
E, ikincisi de yenilikçi hizmetler. E, bunların altında ne var saymadan önce tabii bir kripto borsası için, bir borsa için olmazsa olmazları da önce bir söylemek lazım. E, çok derin bir likidite gerekiyor. Sonuçta burası bir pazar yeri. Pazar yeri olduğunuz için de alıcı ve satıcı gerek. Biz e, B T C Türk Teknoloji ile olan işbirliğimiz sayesinde altı milyon kullanıcıyla aynı ortamda, aynı tahtada alım satım yapma imkanı veriyoruz. Bu da tabii işlemlerin çok hızlı ve doğru fiyattan olmasını sağlıyor.
Bir piyasa derinliği oluşuyor orada.
Kesinlikle. Zaten yeni borsaların aslında ana bariyerlerinden ve engellerinden biridir bu. Az kullanıcı varsa bir derinlik de oluşmuyor. Ama biz ilk günden e, dünyanın en eski borsalarından biri olan B T C Türk'te bir işbirliği yaparak kullanıcımıza en iyi hizmeti bu alanda veriyoruz. Tabii teknolojik altyapı çok kritik. E, süreklilik, kesintisizlik, e, çok iyi bir yazılım ve en önemli şeylerden biri de tabii ki bilgi güvenliği. Bu üç alanda da e, gerçekten çok büyük yatırımlarla e, en yeni teknolojilerle çalışıyoruz. E, bu iki konunun yanında da son olarak e, yönetişim sayabilirim. Bu da olmazsa olmaz. Hani sermaye yapımız yeterli büyüklükte bir sermaye ve finansal güç, e, bir e, şeffaf bir yönetişim yapısı bizim gerçekten e, tüm kaynaklarda hani e, tüm kurumsal bilgilerimiz mevcut ve erişilebilir durumdayız ve tüm faaliyetlerimizi şeffaf bir biçimde paylaşıyoruz. E, üçüncüsü de e, buraya geldiğimizde uyum ve yasal konularda gerçekten e, doğruyu yapmak, etik çalışmak. Biz de bu anlamda da zaten e, her türlü yasal yükümlülüklere uyuyoruz. Ve farklılaştığımız nokta kullanıcı deneyimi demiştim. Kolay uygulama. Ya burası aslında bir kullanıcı deneyimi çok e, genel geçer bir kavram gibi görünüyor ama blok zincir teknolojisinde ve kripto parada gerçekten bu tip yeni doğan birçok teknolojide olduğu gibi çok fazla terminoloji. Hı hı. Aslında bu kadar e, hani fazla komplikasyon, gereksiz yere fazla komplikasyon yaratan, çünkü sektörde olan e, paydaşların devamlı kendi aralarında konuştuğu e, kavramlarla boğulan bir e, son kullanıcı kitlesi olduğunu düşünüyoruz. Biz bunu en basit haliyle sunuyoruz. Bunu da çok kolay bir uygulama dizayn ederek yaptık. En büyük mesai burada harcadık. Uygulama için navigasyonlarımız, sadeliğimiz, rakamların yoğunluğundan tutun sadece gerektiği kadar bilgileri veriyoruz ve her anda rehber oluyoruz. Tabii kullanım kolaylığında en önemli konulardan biri yedi yirmi dört destek. yedi yirmi dört her an bize canlı destekle ulaşıp her sorununuzu çözebiliyorsunuz kullanıcılarımız açısından. Gerçekten bu da önemli. Son olarak da kullanım kolaylığında en büyük acı noktalarından biri bu bir yatırım aracı.
E, doğal olarak haber akışları, bilgi, öğrenme konusunda çok ciddi bir ihtiyaç var. E, biz bunu da müşterimize, kullanıcılarımıza sağlıyoruz kendi platformumuzda. Yenilikçi hizmetler deyince de birçok aslında dünyadaki borsalarda çok ilginç güzel servisler var. Bunları Türkiye'ye ilk getiren borsa olma iddiamız var. Çok yakında da haberlerini vereceğiz yani. E, yapay zeka e, temelli trading gibi, hı hı. social trading gibi birçok konuyu e, gerçekten müşterimizle buluşturacağız. Tabii daha önden giden dijital sektörlerin de e, birçok güzel özelliği var. Kripto para endüstrisine uygulanmamış. Bunları da getiriyor olacağız. Üçüncü ve son olarak ama belki de en önemlisi olarak da özellikle kripto varlık listelemelerini, çeşitliliğini e, çok yüksek ve hızlı tutacağız. Buradaki ana beklenti müşterideki yaptırdığımız araştırmalarda çok fazla alternatif var. Tabii ki evet. Dünyada on bine yakın kripto para var ama tabii ki bunların hepsinden bahsetmiyorum. Bunların ama gerçekten değerli projeler var. Globalde e, ortaya çıkmış Türk borsalarına biraz daha hızlı gelebileceğini düşünüyoruz. Biz burada çok seçici, e, doğru bir modellemeyle varlık alternatif, alternatiflerini de çok arttıracağız.
Yani görünen o ki yapılacak e, çok fazla sayıda iş olabilir. Çünkü hem kripto dünyasının kendi tarafındaki gelişmeler var hem de dediğiniz gibi daha e, yakın alanlarda veya farklı endüstrilerdeki güzel uygulamaları kriptoya da entegre edebilme gibi bir fırsat var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bence bu açıdan da e, çeşitliliğin bol olduğu bir döneme doğru giriyoruz. Şimdi e, sizi yakalamışken biraz global ve Türkiye'deki gelişmelerden de bahsetmek ve sizin de yorumlarınızı onlarla ilgili almak isterim. Bunlardan bir tanesi E T F'ler konusu. Uzun zamandır konuşulan bir konuydu. E T F onaylanacak mı, onaylanmayacak mı? Amerika bu işe yeşil ışık yakacak mı diye Bitcoin E T F'leri onaylandı. O önemli bir dönemeç oldu, önemli bir kırılım noktası oldu. Sonra işte acaba Ethereum olur mu? Hmm, ya olabilir, olmayabilir tartışmalar olurken biraz da herhalde seçimin mi diyelim getirdiği rekabetçi atmosferle Ethereum E T F'lerin de onaylandığını gördük. Ve bu aslında çok kritik iki nokta. Çünkü kurumsal yatırımcıların uzun süredir kripto varlıklara yatırım yapmasını kolaylaştıracak bir köprü olarak hep e, görülüyordu E T F'ler. Orada önemli gelişmeler var. Ne dersiniz? Siz nasıl görüyorsunuz hem bu gelişmeleri hem de kurumsal dünyayla kripto dünyasının bu geçişkenliğini?
Evet, E T F'ler dediğiniz gibi bence sektörümüz için e, bir dönüm noktası. Orası net. E, bu yılın başında e, olan bu gelişme uzun süredir konuşuluyordu. Olur mu olmaz mı deniyordu. Çok önemli bir kırılma noktası. E, niye öyle düşünüyorum? Çünkü bu artık finansal piyasalarda genel kabul görmüş bir e, yatırım aracı halinde e, sunulmaya başlandı. Bu Bitcoin'in, özellikle Bitcoin E T F'leri önde geldiği için genel geçer global e, kabul görmüş bir varlık olmasının tescili. Tabii kurumsal e, yatırımcıların E T F'lerle buna erişiminin oluşması da buradaki talebi çok ciddi etkileyen bir unsur olduğu için de çok kritik bir gelişme. Bunun etkileri tabii ki bir talep yönünde bir yoğunlaşma yaratıyor. Ee, şöyle düşünün, aslında mining hızına baktığınızda Bitcoin'in belli bir mining hızı var. Şimdi E T F'lerdeki günlük Bitcoin girişine bakmıştık birkaç gün önce.
Hı hı.
Ee, ya yeni mine edilen çıkan Bitcoin varlığıyla E T F'lerdeki talebi, ya sadece E T F talebini koysanız bir uçurum var.
Talep uyuşmuyor. Karşılayamayacak.
Yani bu bile e, orada gerçekten e, önümüzdeki dönemde talep yönlü bir hareket olacağını gösteriyor. Ha, şu anda daha yatay ama zaten biliyorsunuz E T F hareketi biraz önden satın alındı. Aslında geçen yıl son çeyrek yirmi sekiz bin dolarlardan yetmiş bin doların üstüne biraz da
Evet. Kademeli kademeli birkaç e, zaman periyodunda yükselmeyi.
aynen öyle. Önce elli bine doğru geldi. Sonra yetmiş bini geçti. Biraz nefeslendi. Ama o beklenti zaten gerçekleşti. Yani burada e, çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. Şu anda E T F'lerde altmış milyar dolar gibi bir e, varlık var.
Hı hı.
E, Bitcoin varlığı. Bu çok büyük rakam. E, toplam alım satımı yapılan hacme baktığımızda iki yüz seksen milyar dolar olmuş. Bu tamamen
İlgilenen şirketler çok büyük yatırım şirketleri.
kesinlikle hepsi dünya devi, çok büyük. Bu, bunların hepsi de bir yaklaşık beş ay içerisinde oldu bakarsanız. E, bu E T F'in genel kabul görme açısından olan avantajının yanında adaptasyon ve yayılımı da çok daha fazla kullanıcıya e, erişimi sağlaması açısından çok e, önemli, çok büyük avantaj.
Hı.
O yüzden de gerçekten bir mihenk taşıydı.
Hı hı. Bir güvenli alternatif oluşturdu konvansiyonel yatırımcı gözünde.
Aynen öyle.
Evet.
E, artık kendini kanıtladı. E, zaten sektörün içindeki herkes onun değer önerisini biliyor ve uzun vadeli yolculuğuna şahit oluyordu ama daha çok daha fazla son yatırımcıyla buluşturdu.
Evet.
Ethereum'a gelince dediğiniz gibi biraz bence seçimin de etkisiyle beklenenden hızlı oldu.
Evet. Hatta olmaz Ethereum falan diyenler vardı, değil mi?
Ee, evet, olmaz diyenler de çoğunluktaydı. Ama bu yeni konseptler, yeni teknolojilerde biraz böyle çok hızlı değişebiliyor her şey. Ee, belli faktörlerle bizi de şaşırtan derecede bir hızla Ethereum <laughs> E T F'leri onaylandı. Bu da çok güzel bir gelişme. Ee, bunun da iki açıdan bence özel önemi var. Birisi Ethereum'un toplam pazar değeri, varlık değeri aslında dolaşımdaki e, Bitcoin'e göre e, tabii ki çok daha düşük. Dünyadaki toplam kripto varlıkların yarısından fazlası aslında e, Bitcoin üzerinden dönüyor. Ethereum e, ikinci sırada olmakla birlikte arada büyük bir fark var. Şimdi az önceki bahsettiğimiz Bitcoin E T F'lerine olan giriş rakamlarını falan düşündüğünüzde E, aynı derece olmasa da yani kayda değer bir miktarda E T F girişi Ethereum'u çok daha fazla hareket ettirebilir. E, dolayısıyla Ethereum fiyatlarına etkisi çok daha fazla olabilir. İkinci önemli yanı da şu olabilir. Yani baktığınız zaman bu her ne kadar tabii ki çok e, bir kanıt değil ama e, boğa koşularından önce aslında Ethereum hareketiyle bir korelasyon var gibi bir düşünce de var piyasada. Hı hı. Çünkü baktığınızda hani Bitcoin'in hareketlenmesinden sonra artık faz faz Ethereum hareketi, ondan sonra da diğer coinlere sıçrayan bir dünya var. Dolayısıyla Ethereum'da e, E T F'lerin de rolüyle hızlanan bir hareket sektördeki toplam hareketi, boğa koşusunu daha hızlı başlatabilir. Bu açıdan da önemli.
Psikolojiyi de daha olumluya çekebilir diyorsunuz.
E, tabii aynen öyle. Zaten adaptasyon ve yayılımı da bir miktar daha da arttırır. O açıdan da önemi var.
Bir de Ethereum e, içerisinde birçok farklı projeyi de barındırıyor. Dolayısıyla Ethereum ekosisteminin büyümesi, güçlenmesi dolaylı olarak bir sürü farklı alt projenin de aslında hem güvenilirlik anlamında hem çeşitlilik hem kaynak bulma anlamında daha da avantajlı hale geçmesini e, sağlıyor.
Evet. Haklısınız. Yani Ethereum'un smart contract e, değer önerisi şu anda geleneksel finansa alternatif tüm yapıların neredeyse üzerinde geliştirildiği bir e, blok zinciri olması itibariyle de dediğiniz gibi çok önemli.
Hı hı. Evet. Peki siz ilk e, sohbetimizi ilk bölümünde konuşurken Bithero ile ilgili önemli konulardan birini de uyum olarak bahsettiniz. E, şöyle bir baktığımızda düzenlemeler konusunda da hareketli bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Hem Türkiye'de hem Türkiye dışında. E, bunda en sıcak gelişmelerinden bir tanesi e, yasa teklifinin meclisteki süreci. E, uzun süredir beklediğimiz kripto regülasyonu düzenlemesi yasası geldi geliyor derken gerçekten de geldi.
Evet.
E, bu dediğim gibi bayağı bir süredir üzerinde konuştuğumuz, tartıştığımız bir konuydu. E, farklı bakış açıları var, farklı konular, detaylar konuşuluyor. Ama siz nasıl görüyorsunuz hem bu düzenlemeyi hem de bundan sonra sektöre etkilerini?
Evet, bir regülasyon konusu zaten global olarak da çok gündemde uzun süredir. Biraz e, globaldeki süreçle ilgili bir iki şey söyleyeyim. Çünkü aslına bakarsanız e, Türkiye'de özellikle Batı ülkelerindeki belli trendlere uyum sağlamaya çalışıyor. E, globalde yepyeni bir teknoloji ve geleneksel finansa alternatif olan bu yatırım araçlarını e, düzenleme ile ilgili çok net hani global otoritelerden bir yönlendirme var ülkelere. Ama e, şunu gözlemliyorum ben aslında bilgi seviyesi de düşük.
Evet.
E, Devletler e, bunu öğrenmeye çalışıyor. Çünkü bununla ilgili geleneksel finansın düzenleyici kurumları e, işte Türkiye'de TÜBİTAK'ın resme sokulduğu gibi işin teknolojik yapısını anlamaya çalışıyor. E, Türkiye'de biz de bu anlamda işbirliği içindeyiz. Dolayısıyla bir anlama süreci geçti. Hala şu anda dünyada az yerde, az ülkede düzenleme var.
Her ülke birbirini bekliyor gibi sanki. Bakalım o ne yapacak, Avrupa ne yapacak, Amerika ne yapacak?
Aynen öyle. Kesinlikle herkes birbirini bekliyor, konuşuyor. Bu uluslararası otoritelerde bilgi alışverişi oluyor. Biz duyuyoruz bu e, otoriteler e, ülkelerle konuşuyor. Genel yaklaşım önce bir buradaki aktörleri e, ve kavramları, paydaşları bir tanımlayalım. Kim ne yapar? Token nedir, varlık nedir? Bunların resmi tanımını yapmak. Paydaşların rol ve sorumluluklarını tanımlamak. Aslında ilk adımda bu yapılıyor bizim gördüğümüz kadarıyla. Ee, ondan sonra aslında biraz ikincil düzenlemelerle e, biraz detaya girilecek. Ama o dediğim ilk adımı bile aslında e, atmamış ülke sayısı çok. Burada biraz yaklaşım tabii ülkeden ülkeye de farklılaşıyor. Yani El Salvador gibi bunu çok büyük fırsat görüp kendisini bir sıçrama e, aracı olarak gören e, ülkeler olduğu gibi çok liberal düşünen, geleneksel merkeziyetli yapıya karşı bir tehdit olarak gören ve tabir yerindeyse korkan, çok ölçülü ve e, çok yavaş gitmeyi tercih eden ülke sayısı biraz fazla.
Amerika bile böyle yaklaşıyor baktığınızda. Yani Amerika'da büyük bir eleştiri var düzenleyici kurumlara.
Kesinlikle.
Bu sektörü kaçırıyoruz. Ee, hiç kimse Amerika'da iş yapmak istemiyor bu kadar sıkıcı regülasyonlar içerisinde diye.
Kesinlikle yani suyun akışını ve yeni teknolojileri eğer zaten son kullanıcı gerçek hayatta bir karşılığı varsa durdurmak mümkün değil. Bunu birçok örnekte geçtiğimiz yıllarda gördü dünya. O yüzden de bence de haklı eleştiriler ki nitekim son zamanlarda biraz değişiyor gibi e, o yaklaşım. Bir yerde biz her ne kadar kripto paraları yatırım aracı tarafına sadece konuşuluyor olsa da şu anda tabii arkalarında gerçekten e, belli hayatın belli alanlarını dönüştürecek merkeziyetsiz projeler var. Bunları da konuşmaya başlayacağız. Bu açıdan değerli. Türkiye'ye gelince Türkiye'de aslında adaptasyonun çok hızlı olduğu ve kullanımın çok yaygın olması itibariyle biraz daha e, hani iyi bir gelişim olarak nispeten hızlı gitti. Birçok ülkede henüz düzenleme yokken Türkiye bunu e, artık hani meclise de sunuldu. Her an hani bir iki gün içerisinde biz de çıkmasını, yasalaşmasını bekliyoruz. E, zaten açıklandı da kamuoyuna.
Hı hı.
E, araya seçim girdiği için biraz gecikti. Biraz benzer yaklaşımda paydaşların rolleri, sorumlulukları, özellikle suistimalleri önleme hı hı. amaçlı olarak e, sektörün itibarına zarar verecek e, konular olduğu için biz de bunu önemsiyoruz, bunların tanımlanmasını. E, bu adımları atıyor görünüyor. Bu sevindirici bir gelişme. Yani biz ve Zaten bu işi tabir yerindeyse hakkıyla e, ve kendi kendini regüle ederek ve etik bir yaklaşımla yap, yapan e, ana yerli borsalar için bu zaten istediğimiz e, ve gelmesini beklediğimiz bir gelişme. E, çünkü gerçekten düzenlemenin, hiç düzenlemenin olmadığı bir yerde, hele de bu kadar parayla, yatırımla ilgili bir alanda ister istemez e, bazen kullanıcı suistimalleri çıkıyor.
Evet. Tedirginlikler. Değil mi?
Bu güveni engelliyor ki güven bizim sektörümüzde bir kaygan zemin. Yani o güven, az önce de söyledim size, farklılaşma, Bithero neyi farklı yapacak diye sordunuz ama en önce aslında o zemini saydım. Güven olmadan hiçbir şey olmuyor. Bizler iletişim, marka, sektöre çok büyük yatırımlar yapıyoruz. Ama bir yandan işte bir kötü örnek aslında e, algıyı farklı bir yere götürebiliyor ve gerçekten zarar veriyor. Özellikle bu e, itibar e, konusunda daha koruyucu olması, güveni arttırması açısından biz regülasyonu istiyoruz ve gelmesini bekliyorduk. İyi bir gelişme. Burada tabii regülasyon, hani benim eski e, iş deneyimlerimden de e, bazıları da çok regüle sektörler.
Evet.
Regüle, regülasyonda e, çok tabii hassas dengeler var.
Yani ilginç bir denge.
Evet, yani e, şimdi bir teknoloji diye söz konusu olduğunda özellikle zaten e, orada inovasyon tarafı, yenilikçilik tarafı, onun fırsat tarafı e, çok önemli. Regülasyonun düzenleyici el olmaktan öteye de gitmemesi gerekiyor. Hı. Tabii ki son kullanıcıyı koruyacak ama sektörün paydaşlarının da gelişimini destekleyecek. Hele de Türkiye gibi genç ve dinamik, teknoloji adaptasyonu çok yüksek bir ülkenin, şu anda da zaten kriptoyla e, tanışıklık ve adaptasyonda en önde giden genç ve dinamik bir nüfusun e, çok ciddi projelerle uğraştığını, bu işin içinde olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten ülkemiz için ve ekonomik değer yaratma adına da çok büyük fırsat olabilir. O yüzden de kısıtlayıcılıktan, inovasyonu engellemekten kaçınmak önemli. Sektör oyuncularıyla, paydaşlarla istişareler, bilgi alışverişleri çok kritik olacak. Şu ana kadar belli noktalarda bu yapıldı, sevindirici. İnşallah bu iletişimi güçlü tutarak ikincil düzenlemelerde de sektörün önünü açıp nasıl bir oyun sektörü dünyada Türkiye tarafından çok büyük değerler yarattı. Ee, bunun da öyle olmaması için hiçbir sebep yok.
Evet. Bir de e, son olarak da şöyle bir önümüzdeki döneme bakalım istiyorum Fatih Bey. İki açıdan bir e, hep şey olur ya böyle yaz öncesi satalım, bir koyalım, yazın bir rahat rehavet dönemi olsun. Sonra yılın sonuna doğru tekrardan e, gaza basalım şeklinde. E, şimdi o dönemlere doğru geliyoruz eğer bu önerme, bu e, örüntü doğru ise. Bir piyasayı nasıl beklersiniz önümüzdeki birkaç ay, ay içerisinde ve yılın sonuna kadar diyelim. Bir de Tabii ki artık gitgide işte gerçek hayattaki varlıkların tokenizasyonu gibi, e, farklı projeleri, yani farklı değer üretecek kavramları da, e, kripto dünyasında konuşmaya ve hayata geçirmeye başlıyoruz. Hem piyasa açısından hem ürün ve vaat çeşitliliği açısından nasıl görüyorsunuz önümüzdeki dönemi?
Evet, ilk sorunuzla başlayayım. Ee, dediğiniz gibi artık hele yaz tatilinin başlayacağı bu günlerde birkaç gün önce ben de ekibimle aynı şeyi konuştum.
<laughs> Rehavet.
Böyle bir ezber var. Ee, ama tabii geleneksel finanstan farklı e, ve çok global entegre bir alandan bahsediyoruz. Burada da aslında biraz farklı oldu. Biz biraz verilere baktık da e, bu vesileyle kendi yaz planı.
Hı hı. Ne gösteriyor? Var mı sahiden böyle bir trend?
Ya inanın neredeyse yarı yarıya.
Hı hı.
Bazı yazlar çok çok yükseliş olmuş. Çok hareketli olmuş.
Hareketli de olmuş yani.
Yani burada aslında öyle bir paternden e, çok söz edemiyoruz.
Evet.
O yüzden biz de her şeye hazırlıklı olarak gireceğiz. Tabii burada önümüzdeki yazın e, her an hareketin başlayabileceği gibi düşüncelerin olması için yeterli tabii e, sebep var. Mesela halving etkisi, halving e, çok kısa süre önce oldu.
Ethereum E T F'i.
Ethereum E T F'i ki hani biz Bitcoin E T F'i bile zaten az önce söylediğim arz talep dengesinde e, talep yönünde bir ağırlık yaratıyor derken
Bir de yani Bitcoin E T F'i dediğiniz gibi aylardır bekleniyordu. Ethereum sürpriz oldu. Bir de daha onun önden bindirmeli bir etkisini görmedik.
kesinlikle kesinlikle bir hani Bitcoin E T F'in yanında Ethereum E T F'de gelince E T F tarafındaki çok e, talep baskısı, talep tarafındaki artış önemli.
Çeşitlilik arttı.
E, artık herkes faiz düşüşlerini konuşuyor. Öyle ya da böyle, yani en geç son çeyrek e, olacak ama bazı fikirlere göre işte Avrupa Merkez Bankası daha erken indirecek gibi bir görüş var.
Küresel ekonomi.
E, artık faiz indirimlerinin konuşulduğu bir dönemdeyiz. Dediğiniz gibi Amerika burada önemli bir aktör, seçim var. Seçimde bu, e, bu teknoloji, bu alanla ilgili olan e, kritiklere karşı atılan adımlar var.
Vaatleri götür.
E, dolayısıyla çok fazla sebep var sektörde olumlu hareketin olmasını düşündüren.
Hı hı.
E, ama tabii ki tam ay tarih söylemek hiçbir zaman mümkün değil. Biz biraz e, yaz, yazın da başlayabileceğini düşünmekle birlikte en büyük adayı biraz Eylül gibi görüyor herkes, tüm piyasa.
Evet.
E, ama Ethereum E T F örneğinde olduğu gibi beklentiler çok hızlı değişebiliyor. Çok olumlu birkaç haber akışı zaten her şeyi değiştirebiliyor burada. E, diğer sorunuzla ilgili olarak sektör gerçekten çok dinamik. E, daha liberal pazarlarda bu tokenizasyon, özellikle gerçek e, dünya varlıklarının tokenizasyonu gibi konular önden gidiyor. Türkiye'de de bize bu konuda çok dinamik bir toplum dediğim gibi bize şimdiden çok fazla aslında proje geliyor. Yani hem danışmak için e, birlikte yapalım diyen, nasıl yapalım diyen ya da biz yapıyoruz işte listeleme gibi konular falan.
E, burada e, tabii biraz regülasyon bacağı önemli olacak. Ben özellikle o açıdan da baktığımda e, biraz iş ikincil düzenlemelere e, park edilmiş durumda.
Hı hı.
Tokenizasyon, bunların varlık ve yatırım aracı olarak, menkul değer olarak tanımlanması gibi çerçeveler daha tam çizilmedi.
Tanımlanması.
Ama ikincil düzenleme sevindirici olan şu, altı ay içinde çıkması, çıkacağını vaat ediyor e, düzenleyici.
Hı hı.
Önce S P K oyunculara, bizlere lisans verecek. Biz lisans sürecimizi hemen başlatıyoruz. üç ay içinde bunları bitirip daha sonra bu dediğiniz alanlara girecek. İster istemez e, bu dünyanın açtığı kapıda birçok yepyeni proje göreceğiz. E, o projelerin e, detaylarını, çok ilginç projeler var. İleride zaten fırsat olursa konuşuruz. Eminim çok fazla varlık çeşitliliği olacak ve yakın dönemde çok ilginç projeler göreceğiz.
Fatih Bey, çok teşekkürler bizlerle birlikte olup değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili dostlar, değerli izleyiciler, Crypthoughts'un bir bölümünün daha sonuna geldik. Çok keyifli bir sohbetti. Umarım sizin için de keyifli olmuştur. Bizlerle birlikte olduğunuz, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.